Çekebilirsiniz ha.
Gel gel gel. Çekiyoruz yavaş.
Onu çek, onu çek abi.
Yavaş dur, daha çekim yok.
Bu domates ma bende de var. Ben almıyorlar. Ben bilmiyorum ekimi. Baksana şu domates abi. Bu domates değil mi?
Buyurun sekiz T L, yirmi beş T L değil.
Boş. Abi her oldu. Sait ortam boş. Ver onu da. Boş bakalım. Buyurun gençler.
Lav kardeşim.
Meşhur oldu. He?
İlk hasada başladık. Buraya biz e, üç bin dönüm falan ektik. İlk hasadımızı Allah'ın izniyle iki gün içinde çıkaracağız. Gördüğünüz gibi zaten aileler geliyor, kendi elleriyle topluyorlar. Kendilerine doğal doğal götürüyorlar. Hani manavdan oradan buradan pahalı alacaklarına gelsin tarladan alsınlar. E manavda otuz neredeyse yirmi beş lira gibi alıyorlar. Buradan sekiz dokuz liraya gelip kendi elleriyle toplayıp gidebilirler. Hani <coughs> şöyle atıyorum, iki yüz üç yüz liraya dört beş kilo alacaklarına gelip buradan iki üç kasa alabilirler. Yani daha faydalı olur. Bizim e, amacımız milletimize, ülkemize faydalı olmak. Burada şu an bu hasadı e, yapan yirmi otuz aile var. Bu yakında şöyle hasada başladığımızda altı yüz yedi yüz kişi, bazen sekiz yüz dokuz kişi buluyor. Gelip çalışacaklar. Bir sürü aile buradan yemek yiyor. Bizim de amacımız bu yani. Buradan Elazığ halkına demek istediğim şudur. Fırsatçılara ön vermesinler. Gelip buradan bedava, ucuza kendi elleriyle alıp gitsinler yani. sekiz dokuz liraya almak varken neden otuz kırk liraya alıyorlar ki? Budur yani. İki sorunumuz var. Bir su sıkıntısı, bir de şebeke sıkıntısı var.
Abi şehirden geldik, otuz liraydı. Biz burada sekiz liraya topladık. Evimizin ihtiyacını karşılamak için tak şehirden buraya geldik.
Ama organik olarak bak, domates de organik, o fark da var yani.
Evet, gerçekten lezzetli bir domates. Gerçekten herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Gelip kendi toparlıyor.
Evet. Serbest abi, tarla sahibi de müsaade ediyor. İstediğini topla yani, yok bu çürümüş, bu sağlam bakkaldaki gibi yok, ona elim vurma buna elim vurma diye bir şey de yok. Serbest, organik. Daha bundan lezzetli, keyifli, ucuz bir şey var mı?